Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda gut hastalığı, ürik asit yüksekliği, böbrek taşı, polikistik böbrek hastalığı, hemodiyaliz, periton diyalizi ve böbrek nakilli hastalarda meyve tüketiminden bahsedeceğiz. Yani hangi böbrek hastalığında hangi meyve verilir? Bugünkü videomuzun konusu bu. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki G F R dediğimiz böbreğin çalışmasını gösteren değer eğer altmış ve üzerindeyse ve potasyumunuz da normal sınırlardaysa, yani beşin altındaysa meyve kısıtlamasına çoğu zaman gerek kalmıyor. Ama altmışın altında olanlar, özellikle de on beşin altında olanlar, potasyumu beş buçuğun üstünde olanlar, işte ürik asit yüksekliği olanlar, böbrek taşı olanlar, onlarda özellik gerekiyor. Bunlara değineceğim. Şimdi bir meyvenin önerilip önerilmemesi veya dikkatli tüketilmesi noktasında yedi tane madde var. Bunların en önemlisi meyvelerdeki potasyum içeriği. Potasyum içeriği yüksek olduğu için kalbin durmasına kadar giden ritim bozuklukları yapabiliyordu kalpte. Bu en tehlikeli olay. İkincisi şeker içerikleri. Birçok meyvede meyve şekeri bulunmaktadır, fruktoz bulunmaktadır ve kan şekerini yükseltebilir. Böbrek hastalarında birçoğunda diyabet olduğundan dolayı bu noktaya da yine dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca meyvelerin oksalat ve sitrik asit içerikleri de önemli. Özellikle böbrek taşı açısından buna dikkat etmemiz lazım. Yüksek oksalatlı olanlardan uzak durulması gerekiyor. Yine C vitamini oldukça güzel, meyvelerin birçoğunda bulunuyor ama çok yüksek oranda olduğu zaman böbrek taşını tetikleyebilir. Yine ona da dikkat edilmesi lazım. Ayrıca bazı meyveler ilaçlarla etkileşime girebilmektedir. Özellikle de bu böbrek nakilli hastalarda veya bu e, bağışıklığı baskılayan ilaç kullanan hastalarda bu kullanılan ilaçların kan düzeylerini bozabiliyor. Yani ilaçların etkinliğini bozabiliyor. Hatta böbreğin reddine kadar giden durumlara yol açabiliyor. Sadece bu ilaçlar değil. Aynı zamanda bu kan sulandırıcı, kanın pıhtılaşmasını engelleyen kumadin gibi, heparin gibi bazı ilaçlar kullanılıyor. Yine bunların da etkinliklerini azaltabilir veya çoğaltabilir. Beyin kanamasına bile yol açabilir veya pıhtılaşmanın artmasına bile yol açabilir. Yine kullanılan bazı antibiyotikleri, bu epilepside kullanılan antiepileptik ilaçların, antidepresan ilaçların yine kan düzeylerini etkileyebiliyor. Bu açıdan da yine bu meyveleri önerirken dikkatli oluyoruz. Yine kanama eğilimi yapıp yapmadığına da bakmak lazım. Yani sadece kanama eğilimi yapan ilaçlarla olan bağlantısı değil, direkt meyvenin kendisi kanamaya eğilim yapabiliyor. Örneğin diş çekimlerinden önce, ameliyatlardan önce vesaire kesilmesi lazım bunların, yoksa kanama durmayabilir ve ölümcül komplikasyonlara yol açabilir. Bir diğeri de bazı meyveler böbrek taşı oluşumunu Engelleyebilmektedir. Özellikle ürik asit taşlarına, kalsiyum oksalat taşlarının oluşumuna e, zemin hazırlayabilir. Böyle bir özelliği var mı yok mu yine buna da bakılıyor. Yani bir meyveyi önermek öyle o kadar kolay değil arkadaşlar. Hele böbrek hastalarında, özellikle de G F R on beşin altında olanlarda çok büyük deneyim, çaba ve e, emek istiyor. Alt gruplara girip tek tek şimdi konuşalım. Ürik asit yüksekliği, gut hastalığı ve ürik asit taşı olanlarda meyve tüketimi. Biz daha önceki videolarımızda e, gutta ürik asit yüksekliğinde e, kiraz meyvesini öneriyorduk. Şimdi ise kiraza ilave olarak vişne, yeni dünya, kızılcık ve aronya da ilave edildi. Bu meyvelerin potasyum ve oksalat oranları düşük, sitrat içerikleri de yüksek. Sitratın yüksek olması, oksalatın düşük olması bizim için çok daha güzel. Şimdi gelelim kiraza. Kiraz haftada bir veya iki porsiyon tüketilebilir. Ee, bir porsiyonu yetmiş beş grama denk geliyor. Yani on dört tane kiraz bir porsiyon yapıyor. Ee, iki porsiyonda yirmi sekiz adet. Yani bir avucu bir porsiyon diyebiliriz kabaca. Diyabeti olanlar haftada bir porsiyon, yani on dört tane kiraz tüketebilir veya günde iki adete de denk gelebiliyor bu. Diyabeti olmayanlar ise haftada iki porsiyon, yani yirmi sekiz adet, yüz elli gram, yani günde dört adet kiraz tüketebilir. Eğer G F R değeriniz altmışın üzerinde ise, diyabetiniz yoksa zaten bunlarda kullanım serbest. Diyabeti olanlar da yine altmışın üzerinde de olsa ölçülü kullanabilir. Etki mekanizması ne? Kiraz ürik asidi düşürüp gut atağını azaltabiliyor. E, yalnız ishali olanlar, irritable bağırsak sendromu olanlar e, dikkatli kullanması lazım. Çünkü bağırsak hareketlerini artırma özelliği var. İshali daha fazla artırabilir. Aynı zamanda kanamaya eğilimi olanlar ve kanın pıhtılaşmasını e, azaltıcı ilaç kullananlar yine dikkatli olmaları lazım. Yalnız önerdiğimiz bu miktarlarda bir veya iki porsiyon miktarlarında bu ishal ve kanama durumları genelde oluşmuyor. Yani önerilen miktarların üzerine çıkmamanız lazım. Bir diğer meyvemiz ise vişne. Vişne de haftada bir porsiyon. Bir porsiyonu seksen grama denk geliyor. Yani on iki adet e, vişne tüketebilirsiniz haftada. Ürik asit ve oksalat taşlarını küçültebildiği gösterilmiş çalışmalarda. Yine idrar ürik asitini azaltıyor ve böylece e, ürik asit taşı oluşumunu engelliyor. İdrarın da pH'sını yükseltiyor. Yani alkali yapıyor. Bu bizim için olumlu bir şey. Fazlası yalnız ishal yapabilir. Fakat önerdiğimiz miktarlarda yine ishal e, gözüken bir komplikasyon değil. Diğer meyvemiz ise yeni dünya. Diğer ismiyle Malta eriği. E, haftada yarım porsiyon. Yani üç adet altmış grama denk geliyor, tüketilebilir. altı tanesi bir porsiyona denk geliyor bunun. E, böbrek taşı tedavisine yine yardımcı oluyor ürik asit taşı tedavisine. Ürik asit taşlarında ve gut olanlarda faydalı. Yalnız alerjen bir yapısı var. Alerjisi olanlar uzak durması lazım. Bütün meyvelerde bu geçerli.
Diğer meyvemiz ise kızılcık. Kızılcık da haftada yarım porsiyon yani kırk gram yedi adet tüketilebilir. Sitratı yükseltip yine oksalatı azaltarak ürik asit taşlarının azalmasına ve tedavisinde yardımcı olabiliyor. Fakat fazlası yine ishal ve kanama yapabilir ama önermiş olduğumuz miktarda tüketildiği zaman bu kanama veya ishal beklenmiyor. Bir diğer meyvemiz ise aronya. Bunu da haftada yarım porsiyon yani elli gram kadar tüketebilirsiniz. Yine idrarı alkali hale getirebiliyor. Ürik asit düşürücü özelliği var. Hem oksalat taşlarına hem de ürik asit taşlarına faydalı olabileceği gösterilmiş. Kan pıhtılaşma sorunu olanlar, heparin ve kumadin kullananlar ve yine şeker düşüklüğü yani hipoglisemisi olanlar dikkatli tüketmeli veya uzak durmalıdırlar. Zaten yine önerdiğim miktar geçilmezse bu yan etkiler de hemen hemen çok az gözüküyor veya gözükmüyor. Peki bir diğer böbrek taşı hastalığı neydi? En sık görülen kalsiyum oksalat taşı. Aslında ürik asit taşı, taşı çok fazla gözükmüyor ama ürik asit yüksekliği olanlar yine bunlara dikkat etsin. Peki kalsiyum oksalat taşı olanlarda hangi meyveleri öneriyoruz? Bu yukarıda saymış olduğumuz hani kiraz, vişne, yeni dünya, kızılcık ve aronya kalsiyum oksalat taşı olanlarda da rahatlıkla tüketilebilir. Yalnız iki tane daha meyvemiz var. Ananas ve limon. Bu ananas ve limon da yine kalsiyum oksalat taşı oluşumunu azaltabilme özelliği var. Sitrat içerikleri yüksek olduğu için verilebiliyor. Peki ananas nasıl tüketilmeli? Diyabeti olmayan hastalar ananası haftada yüz elli gram tüketebilir. Diyabeti olanlar ise haftada yüz gram tüketmeleri uygun. Yine kanın pıhtılaşma sorunu olanlar, kanın pıhtılaşmasını engelleyen heparin ve kumadin gibi ilaç kullananlar ve böbrek nakilli olan hastalar nakilden sonra ilk bir yıl uzak durması lazım. Limon ise normalde günde çeyrek limon öneriyoruz böbrek hastalarına. Yalnız kalsiyum oksalat taşı olanlarda iki katını yani elli gram yarım limon her gün tüketebilirler. Yine limonun da sitrik asit içeriğinin yüksek olduğu ve dört milimden küçük e, böbrek taşlarının yine düşmesine yardımcı olabildiği gösterilmiş. Gilaburu ise böbrek taşlarına faydalı olduğu yönünde literatürde birçok çalışma bulunmaktadır. Özellikle beş milimden küçük üreter taşlarının düşmesine yardımcı olabildi ve yeni taş oluşumunu engelleyebildiği gösterilmiş. Ama böbrek dokusu içinde mesela alt pole yerleşmiş e, küçük taşlar, onlara da etkisi yok. Veya daha beş milimden büyük taşlara etkisi yok arkadaşlar. Gelip de bardak bardak gilaburu çayı içmeyin sakın veya gilaburu tüketmeyin. Çünkü e, oksalat ve potasyum içeriği e, oldukça yüksek gilaburunun. Özellikle oksalat içeriği çok fazla. Hem böbrek taşına faydası var hem de fazla tüketilirse kendisi de böbrek taşı oluşumuna neden olabilir. E, ayrıca nakil sonrası ilk bir yıl yine gilaburudan uzak durulmasında fayda var. Bizim genelde önerimiz eğer potasyum değeri beşin altındaysa haftada bir fincan çayını tüketebilirsiniz. Bu bir fincan çayının içine beş tane meyve koyuyorsunuz. Veya haftada on beş gram yani beş adet meyvesini yiyebilirsiniz. Ya fin, e, çayını için ya da meyvesini. Peki Normalde kalsiyum oksalat taşına faydalı olabilen başka meyveler de var. Sitrik asit içeriği yüksek olan ne bunlar? Nar, greyfurt, portakal, mandalina ve kuşburnu. Ama bunları biz böbrek hastalarına önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Çünkü bunların içeriğindeki potasyum oranları çok yüksek. Yine oksalat içerikleri fazla, glisemik indeksleri yüksek, ilaç etkileşimleri var özellikle nar ve greyfurtun. Bu, bu nedenlerden dolayı bu meyveleri önermiyoruz. Fakat G F R değeri altmışın üzerindeyse, özellikle diyabeti yoksa, potasyumu normalse bu meyveleri de ölçülü miktarlarda tüketebilirler. Gelelim bir diğer çok görülen e, hastalık grubuna, otozomal dominant polikistik böbrek hastalığı. Bu hastalarımızda da yine taşa eğilim çok fazla oluyor. Ve kalsiyum oksalat taşı riski normal böbrek hastalarından çok çok fazla. Bu nedenle oksalat içeriği yüksek olan meyveleri kısıtlıyoruz polikistik böbrek hastalığı olanlarda. Peki uzak durulacak oksalatça zengin meyveler hangileri? Hurma, incir, dut, kivi, portakal, greyfurt, kuşburnu, nar, ahududu, böğürtlen ve erik. Şimdi bu erikle ilgili bazı spekülasyonlar var. Böbrek taşlarına faydalı olabileceği bazı yerlerde söylenmekte. Fakat kronik böbrek hastalarında yapılmış yeterli çalışma yok ve potasyum içerikleri de yüksek. Bu nedenle ben böbrek hastalığı olanlara, özellikle de polikistik böbrek hastalığı olanlara erik ve erik çeşitlerini önermiyorum. Gilaburu ise biraz önce de bu ürik asit taşlarında anlattığım gibi aynı şeyler burada da geçerli. Yüksek oksalat ve potasyum içeriği var. yüz gramında seksen bir miligram oksalat ve sekiz yüz doksan miligram da potasyum var. Bu nedenlerden dolayı ancak sınırlı sayıdaki hasta gruplarımıza öneriyorum. Peki tüketilebilecek meyveler hangileri? Elma. Her zamanki gibi yeşil ekşi elma, yalnız sarı ve kırmızıyı da öneriyorum e, polikistik böbrek hastalarına ve diğer böbrek hastalarımıza da. Yine limon, karpuz, hünnap, ananas, yaban mersini, armut, kiraz, zeytin, özellikle yeşil tuzsuz zeytin ama siyah da tüketilebilir. Kızılcık, vişne, ayva, yeni dünya, aronya e, ve yine e, botanik olarak meyve grubunu aldığımız, bizim normalde klasik olarak sebze bildiğimiz bazı gıdalar da var. Bunlar ne? Domates, dolmalık biber, sivri biber, salatalık, mısır, balkabağı, klasik kabak ve patlıcan. Bunları da önerdiğim miktar ve şekillerde tüketebilirsiniz. Şimdi gelelim böbrek nakilli hastalara. Ee, özellikle nakil sonrası ilk bir yıl içinde kullanılan bağışıklığı baskılayan ilaçlar var. İşte takrolimus, siklosporin gibi, mikofenolat, mofetil gibi. Ee, bu ilaçlar böbreğin reddolmaması için hastalara veriliyor. İşte bu bazı meyveler bu ilaçlarla etkileşime girip bu ilaçların kan düzeylerini etkileyebiliyor ve böbreğin reddine kadar giden komplikasyonlara yol açabilir. Bunlar hangileri? yedi tane meyve var.
Böbrek nakilli olan hastalar bu yedi tane meyveye dikkat etmesi lazım. Birincisi greyfurt. Greyfurt'un kendisi veya suyu. İkisinden de uzak durulması lazım. Sürekli uzak durulması lazım. Yani nakil sonrası altı ay bir yıl değil. Uzak durun. Çünkü ilaç, ilaç etkileşimi çok fazla olan bir meyve. Ayrıca oksalatça da zengin. Diğer meyve nar ve nar suyu. Bundan da yine sürekli olarak uzak durmanızda fayda var. yüz gram narda yüz yirmi bir miligram oksalat bulunmaktadır. Peki e, ananas ve ananas suyu bir diğer meyve. Bu da ilk bir yıl uzak durulması lazım. Potasyum ve oksalatı normal çünkü bu e, meyvenin. Bir yıl sonra tüketebilirsiniz önerdiğim miktarlarda. Hünnap ve hünnap çayını da yine ilk bir yıl e, uzak durmakta fayda var. Potasyumu sınırda, oksalatı ise yüksek. Bir yıldan sonra önerdiğim miktarlarda yine tüketilebilir. Gilaburu ve gilaburu çayından da yine ilk bir yıl uzak durulması lazım. Sonrasında taşı olanlarda veya tekrarlayan idrar yolu enfeksiyon olanlarda haftada bir fincan çayı içilebilir. Papaya ise yine ilk bir yıl uzak durulması lazım. Bir yıldan sonra yine tüketilebilir. Ee, gelelim duta. Özellikle de beyaz dut. Bu siklosporin denen piyasa ismi işte Sandimmun Neoral denen bir ilaç var. Bu ilacın emilimini etkileyebiliyor. Diğer ilaçlarda da yine etkileşime girebilir. Kara dut ve diğer e, kırmızı dut da buna yol açabilir. Yine potasyumu ve oksalatı yüksek ve glisemik indeksi yüksek, kan şekerini yükseltebiliyor. Nakilli hastalar özellikle ilk e, altı ayda ve bir yıl içerisinde yüksek dozda kortizon veriliyordu bu hastalarımıza. Böbrek reddetmesin diye kortizonun kendisi de kan şekerini yükseltebiliyor. Üzerine bir de dut alındığı zaman kan şekeri daha da yükselebilir. E, fakat bir yıldan sonra özellikle siklosporin kullanmayanlar dutulu e, ve kan şekeri dengede olanlar dutu ölçülü olarak tüketebilirler. Bu meyveler dışındaki meyveler peki hastaların G F R düzeyine, e, potasyum ve kan şekerlerine bakılarak e, böbrek nakilli hastalarca rahatlıkla tüketilebilir. Şimdi gelelim diyalize giren hastalar. Şimdi hemodiyalize girecek hastalar diyalize girecekleri gün girmeden dört saat önce tüm meyvelerden ölçülü miktarda tüketebilirler. Ama tabii ölçülü diyorum burada. Ölçüyü kaçırmamanız lazım. Normalde böbrek hastalarına yasak olan meyvelerden de diyalizden önce tüketilebilir. Çünkü e, bu yenilen gıdaların kana karışması ortalama dört beş saat alıyor. E, diyalizde de kan filtre edildiği için, temizlendiği için o potasyumdan, oksalattan, diğer maddelerden e, kandan uzaklaştırılabilir. Ama tabii buna güvenip de e, mesela diyalize girecek, o zaman bir kilo e, kiraz yiyeyim, bir kilo e, karpuz yiyeyim, potasyum yüksekliğinden kalbiniz durur. Diyalize bile giremeden Allah korusun ölürsünüz.
Bir e, diğer özellik daha var. Kan sulandırıcı meyveler bu önerimin dışında. altı tane meyve var. Hünnap, ananas, aronya, kızılcık, vişne ve kiraz. Bu meyvelerin kan sulandırıcı özelliği olduğu için eğer diyalizden önce alınırsa e, diyalizde de kan, kanın pıhtılaşmasını engellemek için heparin veriliyor. Çünkü hastalardaki kan ne oluyor? E, tüplerin içine alınıyor. O da pıhtılaşma olur. Bunu engellemek için heparin veriliyor. E, heparin e, setlerin içinde çünkü pıhtılaşır. Bu heparin de kanı sulandırıyor. Eğer bu meyveleri de alırsa hasta diyalizden sonra bildiğiniz gibi hastaların iki tane damar e, girişi oluyor. Bir arter iğnesi, kocaman iğneler. Bir de ven iğnesi. Bunlar çekildikten sonra kanama durmuyor. Bu kanamayı sulandırıcı e, meyve yiyenler, hatta baharatlarda da bu önemliydi. Bunu daha önce değinmiştim baharat konusuna da. Onun için bu meyveleri mesela hünnapı, ananası, aronyayı, kızılcık, vişne ve kirazı diyalize girdikten sonra tüketebilirsiniz. Diyalize girmeden önce tüketmeyin veya diyalize girmediğiniz günler alabilirsiniz. Bu da önemli bir nokta. Yine periton diyalizi hastaları ise yasaklı meyvelerden uzak durmaları lazım. Sadece tadımlık tüketebilirler. Peki serbest olan meyveleri ise önerdiğim miktarlarda periton diyalizi hastaları da tüketebilir. Peki yasaklı olan meyveler hangileriydi? Özellikle içerdikleri potasyum, oksalat ve glisemik indeks nedeniyle hurma, incir, dut, üzüm, kayısı, muz, greyfurt, nar, ahududu, böğürtlen, kuşburnu, kavun, erik, çilek, şeftali, kivi, portakal ve avokado. Bunlardan uzak durulması lazım. Peki serbest olan meyveler hangileriydi? Hünnap, ananas, aronya, kızılcık, vişne, kiraz, elma, elmanın yeşili, sarısı, kırmızısı, limon, karpuz, yaban mersini, ananas, siyah veya yeşil zeytin, ayva, yeni dünya, domates, dolmalık biber, sivri biber, salatalık, mısır, bal kabağı, klasik kabak ve patlıcan. Yine bu meyveleri de hem hemodiyalize giren hastalarımız hem de periton diyalize giren hastalarımız önerdiğimiz miktarlarda tüketebilirler. Evet, bir sonraki videomuzda ise böbrek hastaları hangi meyveleri hangi aralıkta ve ne kadar tüketebilir konusuna değineceğiz. Çünkü burada dikkat ederseniz kısıtlı tuttum bunu. Bir diğer videoda tek tek miligramlarıyla açıklayacağım. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.